İbrahim Karagül, Savaş masası Avrupa'da, barış masası Türkiye'de. Türkiye aklı kıtalar dolaşıyor. Dünyanın ekseni değişecek. Doğu-Batı savaşı Ukrayna'da, Rusya-Avrupa çatışmaları, ABD-Rusya hesaplaşması Avrupa'da. Bu 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana son 70 yılın en büyük kırılması, derin değişimidir. Savaş masası Avrupa'nın doğu sınırlarında, Batı'nın kendi içinde. Bu Batı düzeninin dağılmasını, Batı'nın kendi içine hapsolmasının, kendi iç mücadelelerine mahkum olmasının en güçlü işaretidir. Savaş masası Avrupa'da, barış masası Türkiye'de. Üçlü zirve mümkün. İşte tam da bu anda dünyanın diplomasisi, jeopolitik pazarlıkları, güç kaymalarının yol açtığı yeni fotoğraf, barış masası Türkiye'de. Avrupa korkuyla kıvranırken, ABD Rusya'yı dünyadan tecrit ederken, Rusya Batı'yı tehdit ederken, nükleer tehditler savrulurken bu iki dünyanın bir araya gelebildiği, göz göze bakabildiği, konuşabildiği tek yer Türkiye oldu. Antalya'da kurulan masa dünya için zaferdir. Sonuç çıkmasa da bir zaferdir. Kim bilir, belki de bunun ikinci ayağı Erdoğan-Putin-Zelenski zirvesi olabilir. Bu mümkündür ve olmalıdır. Bu masanın kurulabilmesi umuttur. Rusya ve Ukrayna'yı savaşın başından beri ilk kez bir araya getiren Türkiye, küresel diplomasinin merkezi, zirvesidir. Bu masanın kıymeti savaşın gidişatı çok daha vahim noktalara ulaşınca anlaşılacaktır. Doğuya da batıya da söylenecek bir söz var. Savaş alanı olmayacağız. Dikkat edin, bu masa Avrupa'da kurulamadı, ABD'de kurulamadı, Çin'de kurulamadı, Hindistan ya da Japonya'da kurulamadı. Hiçbiri bunu yapamadı, yapmadı. Dünyanın merkez ülkeleri açık ve net biçimde boşa düştü. Dünya savaşları dile getirilirken, herkes bir yerlere sığınmaya çalışırken Türkiye iki dünya arasında dengeyi kurabilen tek ülke oldu. Çünkü Türkiye'nin doğuya da batıya da söyleyecek sözü var. Çünkü Türkiye coğrafyamızı sadece savaşlar, işgaller, iç çatışmalar, terör fırtınaları, mezhep kavgaları, yağma ve alan alanı olarak görenlere karşı bir aklı, bir duruşu, söz gücünü öne çıkarabilen tek ülkedir. Türkiye aklı, imparatorluklar aklı, hamasetin, duygusallığın, katı taraftarlığın, batılı nüfuz etkisinin, medyanın, enformasyon fırtınasının tuzağına düşmeden bugüne ve yarına bir şey söyledi. Söyleyebiliyor, bunu üretebiliyor. Türkiye aklı ülkeler, kıtalar dolaşıyor. Dünyanın ekseni değişir. Emin olun bu söz, bu duruş, bu akıl ülkeler dolaşıyor. Bölgelere yayılıyor, kıtalara uzanıyor. Türkiye duruşu Afrika'dan Orta Doğu'ya, Güney Asya'dan Orta Asya'ya her millete çok şey söylüyor. Bu sadece iyi niyet değil, bir güç ilanıdır. Türkiye, Doğu'nun da Batı'nın da merkezine yerleşmiştir. Savaşın da barışın da anahtarı haline gelmiştir. Güç kaymalarının, yeni güç oluşumlarının, yeni yükselişlerin sembol ülkesi haline gelmiştir. Türkiye bu yönüyle dünyanın eksenini değiştirebilir.
Romantik iyimserlik değil. Orta Doğu'da, Afrika'da, Balkanlar'da, Kafkasya ve Orta Asya'da her ne olursa düğüm noktası, bağlantı noktası Türkiye'de. Bu artık uzun süre böyle olacaktır. Tarih kendi havzasına akmaya başlamıştır ve bunun geri dönüşü kısa ve orta vadede artık mümkün değildir. Bu basit bir arabuluculuk işi değil. Romantik bir iyimserlik, dünyanın gözüne güzel, şirin görünme arayışı değildir. Türkiye'nin hem Rusya hem Ukrayna ile görüşebiliyor olmasının verdiği fırsatı kullanmakla sınırlı değildir. Türkiye'ye yüklenmiş 3. derecede rol, görev hiç değildir. Trafiğe bakalım. Herkes niye Türkiye'ye koşuyor? İsrail Cumhurbaşkanı Herzog Türkiye'ye geliyor. Yeni bir başlangıç yapalım diyor. Türkiye ve İsrail bölgemizi çarpıcı biçimde etkileyecek bir işbirliği yapabilir ve yapmalı diyor. Çarpıcı biçimde etkileme gibi iddialı dosyalarla geliyor. Azerbaycan Devlet Başkanı Aliyev geliyor. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov geliyor. Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba geliyor. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis geliyor. Almanya Başbakanı Scholz geliyor. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg geliyor. Türkiye ekseni bir şeyleri değiştiriyor. Herkesin Türkiye'ye koşması, Türkiye ile yakınlaşıyor olması, Türkiye'ye davet yollaması asla sıradanlaştırılmamalı. Orta Doğu normalleşmesi, savaşı bizden uzak tutar. Bize Guaido lazım değil. Türkiye'nin başlattığı Orta Doğu normalleşmesi işte bu dönemde coğrafya için bir ortak projedir. Mart ayında Suudi Arabistan'la devam edecek bu açılım, Afrika'dan Orta Doğu'ya bir ekonomik havza oluşturabilir. Çok daha önemlisi, coğrafyamızı 30 yıldır devam eden çatışmalardan uzaklaştırıp yeni savaşların çıkmasının önüne geçebilir. Tam da ABD ve Avrupa'nın kendi içlerine, Avrupa coğrafyasına yoğunlaştığı bir dönemde bu fırsat çok ciddi biçimde değerlendirilmelidir. Daha dün dünyayı İran'a karşı kışkırtan, Arap dünyasıyla İran arasında savaş çıkarmaya girişen, Venezuela'da darbe yapmaya kalkışan, ülke yönetimini tanımadığını açıklayıp kendi adaylarını Guaido'ya dayatan ve bunu Türkiye'de bile bazı çevrelere pazarlayan ABD, şimdi bu iki ülkeyle petrol anlaşması yapıyor. Dolar hegemonyası. Bu silah ABD'nin elinden alınmalı. Neden? Çünkü Rusya'ya petrol yasağı getirdi ve bu açığı kapatması lazım. Hani düşmanlık, rejim sorunu, dünyaya pazarladığı gerekçeler? Kendisi unuttu. İlkesizliğin, fırsatçılığın, bencilliğin en çirkin hallerini sergiliyor. Rusya'ya yaptırım bir ırkçı histeriye döndü. Kültür, sanat her alanda tecrite döndü. Ukrayna işgaline karşı durmak yerine, bu ülkeyi açıktan savunmak yerine Batı'nın Rusya'yı parçalayıp kaynaklarına çökme arayışına döndü. Mesela dolar hegemonyası ABD için her zaman en etkili silahtı. Bir nükleer güçtü. Ancak paranın bu ölçekte silah olarak kullanılması daha önce hiç görülmedi. Şimdi bütün ülkeler yarın ABD'nin aynı şeyi kendilerine de yapacağını düşünüyor. ABD'nin elinden bu silahın alınması gerektiğini düşünüyor. Avrupa ve ABD bu savaşı daha ilk günden kaybetti. Dünyada ırkçılık nefreti. Latin Amerika'dan Çin'e, Rusya'dan Orta Doğu'ya bütün ülkeler Batı finans sisteminin nasıl bir sömürü çarkı olduğunu, neden kurtulmak gerektiğini görüyor.
Rusya'ya ambargo biçimi dünya için tehlikeli işaretleri öne çıkardı. Bir gelecek endişesi doğurdu. Bu da Batı düzenini yerle bir edebilir. Bu ambargo biçimi Batı'yı tehdit edecek hale gelebilir. ABD, özellikle de Avrupa, Ukrayna Savaşı'nı daha ilk günden kaybetti. Siyasilerinin, medyasının, kültür sanat çevrelerinin çirkin ırkçılığı dünyanın nefretini büyüttü. Yeryüzünün 3'te 2'den fazlası Batı ırkçılığına karşı nefreti derinden hissetti. Bu Avrupa'nın tükenişidir, şeytanlaşmasıdır. Kimse Batı savunması için kan dökmeyecek. Orta Doğu'da, Afrika'da, Müslüman ülkelerde böyle savaşlar olması normal. Avrupa'da nasıl olur diye şaşkınlıklarını ifade edenler, yüzyıllardır devam eden sömürge zihninin en aşağılık hallerini ortaya koydular. Dünya bunu asla hazmetmeyecektir. ABD ve Avrupa bu yüzden dünyaya yabancılaşmıştı. Nefret abidesi oldu. Kimse Batı savunması için kan dökmeyecek. Her ülke, her bölge, her coğrafya kendi arayışına yoğunlaşacak. Batılı dünya düzeni çökmüştür. Bir daha batılı küresel düzen kurulamayacak. Türkiye 21. yüzyılın sürprizidir. Biz Türkiye'ye yoğunlaşalım. Biz Türkiye'nin güç sıçramasının ülkeleri, kıtaları etkilemesine bakalım. İçerideki operasyon aygıtlarının, iç işgalcilerin Türkiye'yi durdurma girişimlerini boşa çıkaralım. Ve emin olun, Türkiye 21. yüzyılın sürprizidir. Yakın gelecekte bu cümleyi sadece biz değil, bütün dünya kuracaktır. Ukrayna'nın işgali durdurulursa, savaş bitirilse bile çatışmalar Avrupa sınırlarından uzaklaşmayacak. Biz dünyanın yükselen tarafına bakalım. Ezberlerimizi bozup zihinlerimizi özgürleştirelim. Cesur olanların, kararlı olanların dünyasına bakalım. Gerileyip tükenmişlerin değil.